Herkese merhaba. Bugün Bahar'ın doğum günü. O yüzden bugün Bahar'a özel bir şeyler yapayım istedim. Aslında çok özel bir şey yapmayacağım ama kahvaltı için pankek yapacağım. Benim için de ilk kez olacak. Daha önce hiç yapmadım. Zaten genelde bizim mutfaktaki işleri Bahar yapıyor. Ben genelde yiyen tarafım ama bugün pankeki deneyeceğim. Zor bir şey değil diye biliyorum. Bakalım, umarım utandırmaz beni. Güzel bir şey yapmaya çalışacağım. Bu zamanda sizler de mutfakta bana eşlik edeceksiniz.
Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave ederek.
Bu arada peşinden söyleyeyim. Eğer ara sıra böyle bir matkap sesi, gürültü sesi gelirse bizim yan dairede bir tadilat var. Baya böyle bir yıldır falan devam ediyor. Adamlar bir yıldır yumurtayı kıramadık. Adamlar bir yıldır tadilat işiyle uğraşıyorlar. Bir yıldır da bitiremediler, anlamadım. 1+1 daireyi ne kadar artık iş yapıyorlarsa. Bu arada bizim toz şekerimiz şuradaymış. Hemen alalım dikkatlice. Biz genelde toz şeker kullanmadığımız için anca böyle pasta masta bir şeyler yapılınca tüketiyoruz. Şimdi 1,5 su bardağı un hesaplamaya çalışıyorum. O yüzden böyle yapıyorum. Pratik olmayabilirim çünkü ilk kez mutfakta pankek deniyorum. Normalde kolay kolay mutfağa girmem. Bulaşık yıkamaya girerim. Bir şeyler yapmaya çok nadir, böyle 6 ayda bir girerim. O yüzden affola. Ama inanıyorum ya, kesin güzel bir şey çıkacak ortaya. İlk deneme genelde daha önce de ilk denediğim böyle yemekler falan, kekmek falan yapmıştım. Yemek de yapmıştım. Güzel olmuştu gayet. İlk deneme için gayet iyiydi. İnancım var o yüzden. Şimdi normalde biz bir doğum günü partisi yapacaktık aslında. Bayağı böyle arkadaşlarımızın falan da yarısını davet etmiştik. Kalan yarısını da daha davet etmek üzereydik. Fakat tam korona baskını ortaya çıktı. Biz de hiçbir şey yapamadık. Kaldık öyle. Şu anda böyle doğum günü partisini baş başa kutluyoruz. Bir de bizim doğum günlerimiz birbirine çok yakın. Aramızda bir 12 gün var. Öyle o yüzden şey yapıyoruz. Birbirimize sürpriz bir şeyler yapamıyoruz. Çünkü ikimiz de birbirinden bir şey bekliyor böyle otomatik olarak. Bu arada bir yandan da çayın altını yakalım da çay doluversin tabii. Tamam, bu oldu. Şimdi bu burada beklesin. Bir yandan da meyveleri getireyim ben. Krep tabağımızı hazırlayalım. Şöyle kırmızı meyveler ve muz ile bir tabak yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Böyle Almanya'da bu tarz şeylerin tamamı böyle plastikli, o yüzden biraz hoşuma gitmiyor bu durum. Ama yapacak bir şey yok. Birazcık da şöyle ceviz, badem falan çıkaralım. Tabağın içinde güzel olur bence. Bakalım hazırladığım pankeki Bahar'ın tepkisi ne olacak? Çünkü benden böyle şeyleri çok bekliyor. Ben de genelde yapmıyorum. Ama bugün şaşırtacağım onu. Pankeklerimiz olmaya başlıyor. Bence gayet güzel. Bir kere daha göstereyim size. Çünkü bence fena görünmüyor ya. Oo, harika.
Şu. Ne güzel kokuyor.
Sürpriz.
<laughs> Bu ne sürprizi ya?
Yakalanacağımı bilmiyordum ama sana pankek yapmaya kalktım.
Ya canım.
Benden beklentin yok diye.
Yardım edeyim mi?
Yok, sen geç otur. Zaten bir 5-10 dakikaya bitmiş olur. Bunları ayarlayıp içeri getirip gelirim. Sen git dinlen.
Emin misin yardım istemediğine?
Hadi sen git otur. Doğum günü çocuğu. İyi ki doğdun.
<laughs> Peki tamam.
Hadi bakalım. Yakalandık.
Ne zamandan beri pankek yapıyorsun?
10-15 dakika falan, pardon.
Bayağı dağıtmışız mutfağı. Video niye? Kamera niye var?
Ya bu sefer gerçekten yakalandım galiba.
Video mu çekiyorsun?
Yani öyle
<laughs> Ya inanmıyorum. İnsan bir söyler, tipimize bak.
sürpriz diyelim.
Sabah hali.
Ben de ev halimdeyim, yapacak bir şey yok. Bak pijamalarım bile farklı.
Ya çok özür dilerim. Ben gidip üstümü değiştireceğim o zaman.
Nasıl rahat edersen.
Kahvaltıyı böyle <laughs> yapmayayım ya.
Nasıl rahat edersen.
Ya bak sen ya. İlk kez pankek yapmış, onu da belgelerle kanıtlıyor.
Yani bir daha artık söylemezsin yap diye. Direkt videoyu gösteririm. Bak yapmıştım diye.
Yalnız çok güzel görünüyor ha. Benim yaptığımdan daha güzel kokuyor. Eline sağlık ya. Harika bir doğum günü kahvaltısı oldu benim için.
Ne demek? Bir sonrakinde sen bana yaparsın.
Yani normalde böyle bol bol pankekli mankekli kahvaltılar yapmıyoruz. Arada bir krep yapıyoruz. Ben 2-3 kere falan pankek yaptım herhalde, değil mi? Çok yapmadım.
Yani.
Ben de olmayanı yapayım istedim en azından.
<laughs> Eline sağlık. Ayda yılda bir mutfağa giriyorsun ama girince de güzel işler ortaya çıkartıyorsun.
Artık bir sonraki de şeyde yani zaten direkt bir sonraki doğum gününde. Her doğum gününde yaparım yılda bir.
İyi. Böyle sadece kahvaltı yaparak sıyrılacak mısın? Şimdi karantina günlerindeyiz diye böyle geçiriyoruz ama.
Zaten karantina olduğu için yaptım. Yoksa diğer türlü hiç aklıma gelmez. <laughs>
Ama aslında baktığında diğer doğum günlerimizi de burada keyifli geçirmiştik. Mesela istersen hazır kahvaltı yapıyorken biraz da eski doğum günlerimizde neler yaptık, nasıl yaptık onları da konuşabiliriz. Geçen sene mesela ben seni Frankfurt'a götürmüştüm doğum günü sürprizi olarak konser bileti almıştın, hatırlıyor musun?
İşte tamam sen bana çok yaptın da ben yapmadım hani o tarafından dolayı.
Aa lütfen sen de yapıyorsun canım. Sen de geçen sene mesela beni kandırıp şey yapmıştın. Galiba bir yere gidecektik falan. Sonra sen şey demiştin. Ben evde bir şey unuttum, eve geri döneceğim falan, 15 dakikaya geliyorum falan demiştin. Sonra masanın üzerine bana aldığın hediyeleri hazırlayıp böyle şey yapmıştın, hatırlıyor musun?
Bir şeyler yapmışım evet.
<laughs> Yani niye yapmadım diyorsun.
Ben biraz balık hafızalıyım ya. Vallahi unutuyorum bazen.
İşte o yüzden tartışalım dedim zaten. Çok güzel bir kolye almıştın. Almanca bir defter almıştın böyle günlük gibi.
Hatırladım.
Bir de çikolata almıştın. Bu geçen seneydi. Biz normalde doğum günlerimizi ortak olduğu için birbirine çok yakın. Seyahat ederek falan kutlamaya çalışıyoruz. Hazır bir aradayız. Mart ayında gidelim gezelim falan diye kutluyoruz. Ve bir yeni yer keşfetmek için bahane olsun diyoruz ama bu sene maalesef olmadı. Şu anda bütün dünyanın sınırları birbirlerine kapalı herhalde. Kapatmayan neredeyse kalmadı. Avrupa içi gezmek de yasak. Almanya içi gezmek de yasak. O yüzden evdeyiz. Ben bu arada tuzlu sevdiğim için bayağı bir peynirli meynirli başladım krep pankeki ama.
Ya ben de şimdi çok aşırı tatlıyı tercih etmiyorum başlangıç için. Ama çok bir yerden sonra tuz da gitmiyor kreple. Kreple, pankekle falan işte.
İki tanecik ya. İki tane pankeke.
Yani bir iki tane böyle tuzlu şeyimi gideriyorum sonra Nutella bal moduna falan geçerim.
Bizim gerçekten Türk kahvaltısı olarak alışkanlığımız çok farklı yani. Mesela Almanlar kahvaltıda böyle şey yiyorlar. Müsli, yoğurt, işte buğday, süt falan. Hani yulaf ezmesi daha doğrusu, buğday <laughs> nereden çıktı? Böyle tatlı şeyler yiyorlar. Ya da ben mesela okulda görüyorum. Derste yanlarına havuç getiriyorlar. Biber getiriyorlar. Onları böyle dilim dilim yapmışlar. Böyle ders başlamadan biber marul yiyen bile gördüm biliyor musun?
Biber mi yok kahvaltıda?
Gerçekten bak kocaman bir marulu getirmiş tavşan gibi sabah sabah marul yiyordu. Biz böyle illa şey olacak, peynir olacak, zeytin olacak.
Domates. Nutella güzel, bal güzel ama biraz.
Ben bazen şey yapıyorum böyle yabancılarla falan konuştuğumuzda kahvaltı yemek üzerine falan çok başıma geldi. Açıp şeyi gösterdim, hani bir tane var ya bu meşhur Google görsellerde Türk kahvaltısı yazınca çıkan böyle hayvan gibi masa.
Hmm. Hı hı. Hı.
400 tane tabak var içinde, bir sürü değişik değişik şeyler var. Onu gösteriyorum, şaşırıyorlar. Bayağı inanmıyorlar.
Hı.
Adamlar da yok çünkü böyle bir muzla bir şeyle falan geçiştirdikleri için.
Yani burada bir brunch kültürü de var ama brunch bile bizim Türk kahvaltımız kadar zengin değil yani. Böyle saçma sapan şeyler var.
Öyle değil.
O yüzden ben mesela yurt dışında hiç kahvaltıya gitmiyorum yani. Fransa'da falan yine sabahları krep mrep yiyorum, o ayrı ama onun dışında hiç böyle biz de hep gezerken mutlaka gidiyoruz markete, peynir, domates, çarçurt alıp odaya koyuyoruz ve odada yiyoruz değil mi? Eğer şey yoksa, otelin kahvaltısı falan yoksa.
Hmm.
Mesela İtalya'da sadece şey yiyorlar. <clears throat> Kruvasan.
Kruvasan. Onların kruvasanları ben sevmiyorum ama böyle şekerli değişik bir şey oluyor.
Hepsinin içi dolgulu, ben de hiç sevmiyorum.
Almanların ve Fransızların iyi ama İtalyanlarınkini o kadar sevmiyorum.
Aynen. Almanya'yı ben bakery ürünlerinde, yani fırın ürünlerinde gerçekten tek geçerim. Üzerlerine yok.
Bu Frischkäse'den yiyeyim ya.
Bu da bu arada şey, sürülebilir lor peyniri gibi bir şey, taze peynir.
Şey bu. Krem peynir mantığında bir peynir. Bizdeki.
Hı hı.
Bu ama keçiden herhalde. Emin değilim. Keçi olan farklıydı ya.
Keçi değil, normal peynir.
Bir de keçi olanı var ya bunun.
Aynen. Ama pankek şimdi krep mesela tuzsuz bir şey. Kreple tuzlu tuzsuz her şey gidiyor, tatlı matlı ama pankeke tuzlu böyle çok yakışmıyor. O yüzden şimdi ben peyniri son şeyle kapatacağım, tuzlu sayfasını.
Okey. Dilediğin gibi takıl.
Bir tane de zeytin yiyeceğim. Normalde de böyle video çekerken yemek yemeyi falan hiç sevmem. Kusura bakmayın o yüzden ama bugün doğum günüm. Ekstra şeyler yapıyoruz. Ne yapacağız peki bugün başka? Başka planlar var mı?
Evdeyiz. Karantinadayız. Ne yapmayı istersin? Televizyon izleyebiliriz. Kitap okuyabiliriz.
Temizlik yapalım. Kitap raflarını düzenleyelim.
Temizlik yapalım.
Belki okuyacak kitap seçeriz.
Olur. Olur. Zaten epeydir temizlemedik. Bir temizleyelim oraları ya. Güzel olur.
Temizlemekten ziyade düzenlemek daha doğrusu.
Düzenlemek. Pis değiliz. Evet. Videoda mesaj veriyoruz. Pis değiliz yani.
<laughs> Yani bu konuda sen kesinlikle iddialısın.
Biz temiziz.
Sen aşırı hijyeniksin. Ben standart.
Ben sana %50 kirliyim demek istiyorum.
Aşk olsun ya. İnsanın doğum gününde böyle söylenir mi?
Hayır, senin cümleni yorumladım yani. O anlama geliyor diye.
Ben öyle bir anlama getirtmedim valla. Sen kendin getirdin. <laughs>
Hiçbir şey söylemedim.
Frankfurt'ta kutladığımız doğum günü vardı ya, hatırlıyor musun? Konser için gitmiştik normalde. Sonra iptal olmuştu falan.
Arkadaşlar pizzacılar falan kapalıydı. Yemek yerleri kapalıydı fakat <laughs> <laughs> Geldiğimiz konser şöyle bir A4'le karşılaştık.
Ay sinirim bozuldu.
Hayatımın en garip günlerinden biri, bunu sizinle paylaşıyorum ve bu benim doğum günüme denk geliyor.
Ay çok ilginç.
Şimdi ne kadar kısmetsiz bir insanım yani düşünsene.
Ay kıyamam sana. Ne kadar şeydi değil mi? Talihsiz bir doğum günü sürpriziydi senin için.
Ya da senin için. <laughs> Benim için sıkıntı yok. Ben Frankfurt'u gördüğüm için mutluyum.
Ben yaptım yani.
Çok keyifli bir gezi. Onun bir de videosunu da yaptım ya. Ben o videoyu böyle izliyorum.
Hı hı.
Böyle sürekli ara sıra açıp izlerim böyle. 3 videoyu çıkarmıştım o Frankfurt gezisinden.
Hı hı.
Vallahi çok seviyorum. Ama senin açından biraz talihsiz geçti galiba.
Ya ben şeye üzülmüştüm.
Sürprizin elinde patladı.
Aynen. Hani sadece konser için oraya gitmiştik. Hani zaten biz böyle bazı şehirlere sırf sevdiğimiz müzisyenleri dinlemek için gidiyoruz. O bahaneyle de şehri geziyoruz.
Çok
Bu plan da aslında oradan çıkan bir şeydi. Sevdiğimiz bir Alman grubunu dinleyelim demiştik ama konser elimizde patladı.
Bir gün öncesinde mi oradaydık yoksa konser olan gün mü oraya gittik?
Bir gün öncesinde oradaydık.
Yani zaten hiçbir şekilde şey olmazdı. Vurmazdı bizi muhtemelen. Frankfurt'a gitmiş olduk.
Yoksa aynı gün mü gitmiştik? Aynı gün gitmiştik galiba. Aynen.
Aynı gün gitmiştik.
Hı hı. Yalnız ilk defa krepli doğum günü pastası üfledim. O yüzden çok özel ve güzel oldu. Teşekkür ederim.
Doğum günü kutlu olsun. Doğum günü çocuğu.
Senin de doğum günün kutlu olsun. Büyüyoruz ha? Yaşlanıyoruz hatta artık.
Yaşlandık bile ya.
<laughs>
Ben yaşlı hissediyorum kendimi.
Saç sakal ağardı artık. Ama gerçekten şaka bir yana şu şey bitsin. Karantina süreci. Evden çıkma, sokağa çıkma süreci. Artık kocaman bir parti veririz ha. Ya bence bütün dünya verecek.
Aynen ya. Bu partiyi yapamadık. Karantinadan dolayı insanları davet edecektik evimize. Güzel bir doğum günü partisi yapacaktık. İkimizin ortak doğum günü olacaktı.
Ve ilk defa yapacaktık yani.
İlk kez yapacaktık. Daha önce de yapmadık.
Yani o 3 yıldır evliyiz.
Benim doğum günüm...
Hiç böyle bir şey akıl etmemiştik.
Aynen. Benim doğum günüm 14 Mart'ta. Seninki 26 Mart'ta. 21 Mart'ta parti yapacaktık. Yapamadık.
<laughs> Tam da ya sokağa çıkma yasağı o gün ilan edildi biliyorsun değil mi? <laughs> Denk geldi.
Tam 21'iydi evet. Doğru.
Tam gününe denk geldi.
Tam gününe denk geldi. O yüzden yapamadık. Partiyi iptal ettik.
Ama zaten yani çıkma yasağı olmasa bile ederdik, riskli yani. Hiç öyle şeyler kesinlikle yapmayın yani.
Tabii tabii çok riskliydi.
Hiç gerek yoktu.
Aynen. Bizimki tamamen doğal akışında önceden belli olan bir plandı diye. Ama hastalık vurdu. Yapacak bir şey yok. Öyle. Neyse. Kahvaltıyı bitirelim istersen. Rahat rahat. Sonrasında da şey yaparız. Kitaplara falan geçeriz belki.
Aynen.
Ve doğum günü çocuğunu doğum gününde çalıştırıyorum.
<laughs>
<laughs>
Tabii. Meditasyon niyetine temizlik yapıyoruz. Aslında bu kütüphanenin içini düzelttik. Çok da içimize sindi. Bayağıdır düzeltemiyorduk. Bu eşyaları falan koyduk, düzenledik. Defterleri, kitapları düzenledik. Temizlik yapmak bence böyle günlerde iyi geliyor. Ama hava çok güzel. İstersen dışarı çıkabiliriz biraz.
Olabilir. Çıkarız.
Bisiklet sürelim azıcık.
Bisiklet mi sürelim?
Evet, doğum günü çocuğuyum ben.
Doğum günü çocuğu. Değil mi? Bu kadar çalışmak yeter. Birazcık da eğlenceli bir şeyler yapalım.
Evet, yani kahvaltıdan sonra kahve içtik. Biraz oturup video falan izledik. Şimdi de temizlik yaptık. Bence buralar güzel düzenlendi. Birazcık dışarı çıkabiliriz.
Evet, bugünümüz böyleydi. Bahar'ın doğum gününde hem ona böyle bir şeyler yaptım, hazırladım ilk kez. Hem de onu çalıştırdım.
Hem de onu çalıştırdım. <laughs>
İkisi bir arada böyle. Yani <laughs> en yüksek en aşağıyı böyle aynı seviyede tutmaya çalıştım.
Yok, ben halimden memnunum. Bu doğum günü de böyle olsun, ne yapalım. Telafi ederiz sonra.
Aynen, şu süreç bitsin de ondan sonra umarım güzel bir kutlama yaparız. Çünkü benim doğum günümde böyle, o kelimeyi kullanmayacağım. Gitti yani böyle.
Dümdüz geçti mecburen yani.
Dümdüz geçti aynen.
Birlikte olmak önemli, sağlıklı olmak önemli. O olsun yeter. Başka bir şeye gerek yok.
Bence de öyle zaten. İyi. O zaman <laughs> kapatıyorum videoyu burada.
Tamam. Bizim daha gün içinde yapacağımız çok şeyler var ama yapacaklarımızı size böyle aktarmaya devam ederiz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.